Merhaba arkadaşlar, Son Bilgiler kanalımızda hoş bulduk sizleri. Arkadaşlar, kanalımız bugün de ünlü oyuncularımız olan Hazal Subaşı ve Erkan Meriç videosu ile yine karşınızdadır. Evet arkadaşlar, siz de Hazal Subaşı ve Erkan Meriç'i beğeniyorsanız, destekliyorsanızsa kanalımıza abone olup like yapmayı ve bildirim butonunu açmayı lütfen unutmayın. Bunları yaparsanız yepyeni paylaşımlarımızdan anında haberdar olursunuz arkadaşlar. Şu anda bizlerden bu kadar. Hoşça kalın, iyi sağlıklı kalın arkadaşlar. İyi seyirler sizler için. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.